Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Need for Speed Unbound Online bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle birlikte Geleceğe Dönüş filminden herkesin bildiği ve dünyada hemen hemen herkesin çok sevdiği bir araç olan D M C DeLorean ile sizlerle birlikteyim sevgili dostlarım. Bu araç şu anda S Plus seviyesinde yarışlara hazır bir halde, yarış kazanıp kazanamayacağımız adına çok derin endişelerim var. Öyle olmasına rağmen bu aracın yine de koleksiyonumda yer almasını istedim ve siz değerli dostlarımla paylaşmak istedim sevgili dostlarım. Gelin bakalım aracın modifiyesinde neler yapmışız, hep birlikte göz attıktan sonra yarışlara geçelim. Arkadaşlar bin dokuz yüz seksen bir model D M C DeLorean model araç bize ilk başta satın aldığımız anda B seviyesinin yüz sekiz civarlarında geliyor ve aracın satış fiyatı kırk beş bin dolar. Performans kısmına geldiğimde ben içlerinden en hayvani olan motoru tercih ettim sevgili dostlar. beş nokta sıfır litre V sekiz motor başlangıçta beş yüz yetmiş beş beygir güç üretiyor ama toplamda bin iki yüz on yedi beygir güce kadar modifiye edilebiliyor ki şu anda mevcut beygir gücü de zaten bin iki yüz on yedi beygir. Araç parçalarından kısaca bahsetmeden önce aracın dediğimiz gibi mevcut beygir gücü bin iki yüz on yedi beygir, maksimum torku ise çok hayvani bir değerde bin üç yüz kırk dokuz Newton metre tork üretiyor bu araç. dört yüz metre mesafeyi kat etme süresi de sadece dokuz nokta iki saniye. Ama gel gelelim ki bizim burada bir handikapımız var. S Plus seviyesinde olmasına rağmen aracın maksimum speed'i, maksimum hızı üç yüz otuz üç kilometre ile sınırlı. sıfır yüz kilometre hızlanma süresi de sadece iki nokta yedi saniye. Hızlanma konusunda iyi, top speed konusunda biraz düşük kalan bir araç. Yol tutuşu çok iyi sayılmaz ama araca alıştıktan sonra yine virajlı yollarda güzel işler çıkartılabilir. Alttaki görmüş olduğunuz altı tane parçanın tamamı elit, turbo, elit, tekli, turbo sevgili dostlar. Şase kısmında ben aracı biraz daha grip ağırlıklı yapmak istediğim için asfalt süspansiyonunu kullandım. Frenlerim elit, lastiklerim yine elit asfalt lastikleri gördüğünüz gibi. Debriyaj seti elit, yedi ileri vites kutusu ve elit diferansiyeli ekleyip pasiflere de driftle dolan nitro ve kaymadan dolan nitroyu ekledikten sonra modifikasyon parçalarıyla alakalı işleri tamamlamış oldum sevgili dostlar.
Araç kontrolü kısmına gelince burada işler yine biraz değişiyor. Ben kendimce böyle bir ayar tutturdum. yüzde on beş yol tutuşu, direksiyon hassasiyeti bir tık sağda, yere basma kuvveti de en yüksekte olacak şekilde ayarladım. Drift girişini bozmadım arkadaşlar. Gaz veya frene basarak drift başlayacak şekle getirip bunu böyle bıraktım. Dediğim gibi aracın son hızı üç yüz otuz üç kilometre, sıfır dört yüz metre mesafeyi kat etme süresi dokuz nokta iki saniye iken yüz kilometre hıza çıkma süresi de sadece iki nokta yedi saniye sevgili dostlar. Aracın garajda görüntüsü bu şekilde. Gelin bir de sokaklarda bakalım bakalım geleceğe dönüş makinasıyla geleceğe ışınlanabilecek miyiz? Haydi gidelim. Evet arkadaşlar, geleceğe dönüş makinası DeLorean'ın sokaktaki görüntüsü bu şekilde. Tam bir seksenlerin ikonik tasarımına sahip harika ve farklı görünen bir araç. Hemen çalıştırıyorum. Kısaca bir egzoz ve motor sesi dinleyelim. Arada böyle tiu tiu diye sesler geliyor. O da ses, eklemiş olduğum ses özelliğinden dolayı sevgili dostlar. Zamanın en teknolojik araçlarından olduğu için böyle uzaylımsı bir ses yapmak istedim aracın motor sesine. Haydi bakalım bir Astral Kedi klasiği olan Burnout'u yapıp yarış alanına doğru bir ışınlanmayı deneyelim bakalım. üç, iki, bir, ateş! Güzel güzel güzel. sıfır iki yüz çok başarılı. Hoppa, şunun içinden geçip geleceğe ışınlanma konusunda level atlamış olduk arkadaşlar. Arkadan itişli bir araç bu arada. O yüzden virajlarda birazcık hassasiyet gerektiriyor. Şu an için bir tık başarılı olduğunu düşünüyorum ama tabii gerçek başarıyı yarışlarda yakalayacağız. Haydi bakalım başlıyoruz yarışlara. Whole Nine Yards isimli playlist için bir davet gönderiyorum sevgili dostlar. An itibariyle üç tane yarışımız olacak. Hız yarışı, viraj kralı ve hız yarışı olacak şekilde Ostinado, Duman Show ve Hot Pursuit isimli yarışlar. Toplamda dört kişi olduk bile an itibariyle. İlk yarışımız oval pistte gerçekleşecek olan hız yarışı. İkinci yarış Duman Show, konteynerların olduğu bölgedeki yarış. Üçüncü yarışta Hot Pursuit, oyunun en düz yollarından sahip yarışlarından bir tanesi. Toplamda beş kişi olduk. Bir kişi son anda geri çıktı. Biz DeLorean'ımızı alıp yollara düşmek üzere Hazırımızı verdik sevgili dostlar. S Plus seviyesinde dört yüz artı seviyelerinde olduğu aracın son modifiyesi sonucu. En arkadan başlıyoruz. Rakiplerin altındaki araçlar çok sağlam görünüyor. Ben şu anda sadece sıfır yüz hızlanma süreme güveniyorum. Güzel bir perfect launch yakalayabilirsek kalkışta işimiz bir tık daha kolay olur gibime geliyor. İlk iki rakip uzadı gitti. Güzel. Bu araç için fena sayılmayacak bir seviyede gidiyoruz. Yapıştır. Şu anda ikinciliği almış bir durumdayız. Hayır, hayır, hayır. Olamaz, olamaz. Geçti birisi galiba. Ben şey alamadım. Burst Nitro alamıyorum. Neden? O arkadaş yine uçtu. Birinci sıradaki arkadaş beş yüz metreden fazla farkı açtı gidiyor şu anda. Hah, bu sefer yemezler abi. Aynı yerde az daha yine patlıyorduk. yedi yüz elli, yedi yüz seksen, sekiz yüz metrelere çıktı birinci rakiple aramızdaki fark. Adamın altında Regera var. Gayet normal. Burst Nitro'da hızlanması çok başarılı aracın bu arada. Biz de en son sıradaki rakibe dokuz yüz metreden fazla fark attık. İlk yarışı ikinci olarak bitirdik. Geleceğe dönüş makinasıyla sevgili dostlar. Go next. Sıradaki yarış Duman Show. Viraj Kralı. Bakalım virajlarda ne tür bir performans sergiletecek DeLorean bize sevgili dostlar. Kalkış yapamadım. Hepsi uzuyor gidiyor şu anda. Biz şu Audi'li kardeşi bir geçelim.
Şu anda üçüncüyüz. Ama her an her şey değişebilir. İkinciliğe yükseldik. İlk yarıştaki birinci olarak bitiren vatandaş hala birinciliği elinde tutuyor. Kötü bir dönüş. O çok fena ya. Onun ne yazık ki hiç acıması yok. Çok savuruyor bu araba arkayı. Dediğim gibi çok büyük yarış kazanma beklentim yok bu arabayla ama en azından koleksiyonda olmasını istediğim araçlardan biri. Baksana çok savuruyor. Ya da ben kontrol edemiyorum, bilmiyorum. Hayır, hayır. İki yarışın ikisinde de birer kere böyle bir patladık. Adam uçtu. Tekrar üçüncülüğe geriledik. Elveda bebeğim. İkimiz de dönemedik biraz. O rakip o köşede kaza yaptı ve alt dört at-, alt F dört atıp oyundan çıkmayı tercih etti galiba. Yapma. Patladık yine. Ya iki kilometrede fark yemezsin ama şimdi adamın altına Regera var. Sen tutmuşsun. Başlangıçta B seviyesinde gelen bir araçla S Plus yarışlarına giriyorsun. E, doğal olarak kaçınılmaz son buydu zaten. D N F olacağız, az kaldı. Son on saniye. sekiz, yedi, altı, beş, dört. Ay, D N F olduk. Ufak bir şansım var gibiydi ama her neyse. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu araçla yarışmak inanılmaz keyif veriyor insana. Geleceğe dönüş makinesi bin dokuz yüz seksen bir model D M C DeLorean ile Hot Pursuit isimli hız yarışına S Plus seviyede devam ediyoruz arkadaşlar. Playlist'in son yarışı.
Hadi. Kalkış yapamadık yine. Oo. Eleman golfle katıldı bu sefer. İddialı. Şöyle biz üç yüz otuza sabitleyelim hızımızı, gidelim. Golf'te üç yüz elli ile falan gidiyor maksimum. Olur da hatasız gitmeyi başarama, başaramadık. Başarsaydık eğer güzel şeyler olacaktı. Hadi toparla kendini. Aman be. Hayır be. Aa. <laughs> Olaya gel. En azından ilk iki yarış ikinci bitirmiştik. Üçüncü yarışı üçüncü bitireceğiz galiba arkadaşlar. Son hız gördüğünüz gibi üç yüz otuz üç <laughs> görünüyordu kağıt üzerinde ama biz üç yüz otuz altı, üç yüz otuz yedi, üç yüz otuz sekizlerle seyretmeye devam ediyoruz. Ay bu benim sevmediğim, sevmediğim geçiş. Aa, crash de yemedik. Çok acayip. Benim orada patlamam gerekiyordu bir güzel ama olmadı. Aman be. Arkadaşlar, geleceğe dönüş makinesi başarısız oldu. Ne yazık ki geleceğe ışınlanmayı başaramadık. Ama sağlık olsun. Gönüller bir olsun. Bu aracın güzel tasarımı ve Geleceğe Dönüş filminin serilerinden bize yaşattığı zevkli ve keyifli dakikaların hatırına bu video bence yine de bir like'ı hak etti sevgili dostlar. Şu arkadaşı yakalamayı başardım yine. O S beşte tın tın takılıyor kendi halinde. Ya arkadaşım, olacak iş miydi ya? O S beşte arkadaş <laughs> yine felaket bir şeylere bulaştı. Benim ekran kıpkırmızı oldu. Çok fazla hasar yedik. Ne yazık ki. Hoppa, uç. Oo, daha yarışın yüzde seksenindeyiz. yirmi saniye kaldı.
Hayret. Patlama çatlama gerçekleşmedi. altı saniyede ışınlanamazsak D N F olduk. Evet, D N F olduk arkadaşlar. Bu aracı aslına bakarsanız, e, A plus veya S seviyelerinde değerlendirmek bir tık daha mantıklı olabilir. Ona göre bir build bulabilirsem, eğer tutturabilirsem bir şeyler, e, o şekilde de denemek isterim daha sonrasında. Biz bu playlistin sonucunda ikinci olarak bitirmeyi başardık. kırk bir bin dört yüz dolar para ödülü ve altı bin iki yüz yetmiş X P'yi cebimize atıp mücadeleden ayrılıyoruz sevgili dostlarım, ikincilikle birlikte. Evet arkadaşlar, geleceğe dönüş makinesi DeLorean'la şöyle denize nazır bir manzaraya karşı seyrederken videonun sonuna geldiğimi sizlere an itibariyle <laughs> duyuruyorum. Evet arkadaşlar, araç hakkında düşünceleriniz nedir? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Araç hoşunuza gitti mi gitmedi mi bilmiyorum ama yarış kazandırmayacağını bildiğim halde benim çok hoşuma gitti. Tasarımı harika, güzel görünen bir araç çünkü. Ya güzel bir şey yani bence, bence hoş. <laughs> Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir sevgili dostlarım. Eğer video hoşunuza gittiyse videoya like atıp kanala abone değilseniz kanala da aşağıdan abone olmayı unutmayın. Sonraki videolara kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Astral Kedi kaçar.